Günaydın arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün cumartesi günü.
Ayşe. Gel kızım.
Biraz şey topluyorum burada.
Ne sene ben?
Dünden kaldı her şey. Ee, kayınvalidem geliyor. Ee, şey kayınbiraderim ile.
Hemen bunu şuraya.
Onlar Antalya'dalar şu an.
Kirli. Temiz temiz.
Ee,
Benim üstüme giydiğim şey. Yani normal üstüm.
yani sen onu yukarı getir. Birlikte kahvaltı yapacağız. Çünkü onlar salı günü yine Alanya'ya geri dönüyorlar.
Hadi Asena Asena. Ee, şey Oprah'ne ee, Obama Senat amcası.
Şurada dün temizlik yapmadım arkadaşlar.
Oprah'ne hadi.
Yapmadım. Maalesef. Heh. Halılarımız var. Yeni halılarımız var demek istedim ama bunlar eski halılarımız. Bak. Bizim eski evimizde bunları kullanıyorduk. Pil bitti yani. Tam zamanda. Neyse. Burada eski halılarımız var. Biz bunu kullanıyorduk burada yaşarken. Kaynannemde kaldı. Şimdi geri aldık. Çünkü onlar Alanya taşınıyorlar diye onlara artık ihtiyacı yok. Ee, ama iyi oldu böyle. Yani daha rahat. Neyse kahvaltı yapıyorum. Ee, yumurtalık sos şey salatası. Geçen videodaki yaptım ya bir kere. Aynısını yapacağım şimdi hemen. Hızlı hızlı bir şekilde çok güzel oluyor. Ve bekliyoruz. Yoldalar. Merhaba.
Beni orada gösterme.
Ne?
Orada gösterme.
Kim gelecek?
Raci babanı ödedi.
Şöyle tutabilirsin.
Hayır.
Şöyle. Zeg maar merhaba. Ama vast dan kan je zelf zien. Hadi.
Merhaba.
Git vlog çek. Kendini çek böyle. Alo.
Alo.
Zeg maar wat. Merhaba, ben Asena'yım. Ben burada yaşıyorum.
Merhaba ben. Merhaba ben Asena, ben buraya yazıyorum.
Hadi.
Hangisini vereceğim abla?
Valla kahvaltı çekecektim.
Tamam, bu benim olsun. Ay, bu örümcek mi?
Ama unuttum. Unuttum zaten.
Babaanne bu. Ha, bu babaanne beni yap.
Ama çok güzel bugün. Güneş yok ama sıcak. Bir bakayım. Bak burada bir şey yapıyorlar. Bu koltuk neden? Bu, bu koltuk neden düştü?
İlaç yaptı ben.
Miraç sen bir kere kıyafet giysene ya. Hep çıplak geziyorsun ya.
Öldü. Hayır, bir canı var, bir canı.
Ama var ya.
Bir canın kaldı. Anne ver.
Bak çok halı oldu şu an. <laughs> Mutfakta ama güzel ya. Çocuklar hep burada ıslak ayaklarla böyle geziyorlar. Her yer leke geliyor böyle şey yani hiç sevmiyorum. Ben mutlu oldum böyle. Çok daha iyi. Güzel güzel. Buraya kadar bak. Bir tane de burada. Set oldu. <laughs> Yani mutfakta biraz şey olsun. Sıcak. Hava zaten sıcak ama anlıyorsunuz. Tamam, burada toplamam lazım şimdi. Bir kahve içeyim ilk. İlk bir kahve içeyim. Hava garip bugün ya. Biraz önce e, gök gürültü vardı. Yağmur yağdı. Şu an yine güneş. Çok az yağmur yağdı ama fazla değil. Şimdi merak ettim bugün birisi burada yumurta yaptım diye. Gizli gizli yerde. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Heh. Bak o yine orada oturuyor. Vallahi ben anlamıyorum. Burada bir şey yaptınız mı? Birisi bugün. Bugün yok herhalde. Bir kontrol edeyim o zaman. Follukta var mı? Ne oldu? Dur, geliyorum ben. Efendim? Burada mı oturuyorsunuz? Hı? Ne oldu? Bak bu, bu yine orada. Vallahi oradan bebekler çıkarsa vallahi çok ağlayacağım. Çok tatlı bir şey olacak. Burada bir temizlik yapayım ya. Bugün tam böyle bir gün. Çok sıcak değil de. Follukta ne var bir bakayım. Yine az ama. Nereye koyuyorsunuz artık yani siz yumurtalarınızı? Hiçbir şey anlamıyorum. Olsun. Dört tane var. Elhamdülillah. Yani dört tane var. Her gün dört tane çıkarsa bile çok olacak. Biz bitiremiyoruz. Her gün yemiyoruz ki yumurta. Belki daha iyi yani. Fazla çıkarsa hep böyle sıkıntı yaşıyoruz.
Bu ne ya? Çöp. Ben burada. Hı? Çöp mü yiyoruz? Evet arkadaşlar, bugün yine kolay yemek yiyoruz. Yani çok sağlıklı değil ama neyse. Schnitzel. Kızartma yanında yapıyorum. Pilav yaptım. Ve ha burada yok salata. Zaten sofrada. Şöyle yani bugün pazar günü, sıkıntı yok. Yani hep kolay yemekler olabilir. Burası çok mutlu oldum valla gerçekten. Rahat rahat geziyor. Çok güzel. Şey de ya, evde de zaten et falan yok. Biz hep çok et alıyoruz ve buzluğa koyuyoruz ama kalmadı artık. <clears throat> Bu hafta almamız lazım. Sebze de fazla kalmadı. Pazara da gitmem lazım. Her salı günü de. Olsun olsun. Çocuklar nerede? Yağmur yağdı yine.
Niye burada yıkıyorsun elini?
Çünkü el, çünkü tuvalette şey yok.
Nasıl yok?
Yok ya.
Nerede yok?
O tuvalette. Yoktu.
Nerede yoktu?
Yoktu. Bugün de yoktu.
Nasıl yoktu?
Baba.
Yoktu iki gün.
Şimdi var. Bugün nasıl güzel bir gün ya.
Bunları mı yaptın sadece?
Sadece onlar yaptım. Evet.
Ne yaptın?
Evet.
Anlatsana biraz bugün nasıl geçti günün?
Ya, <laughs>
Nasıl, güzel miydi bugün?
çok güzel.
Çok güzel.
Elhamdülillah. Ga eens weg.
Her şey yolunda değil mi?
Her şey yolunda.
Zoom yapabiliyor muyum bununla ben? <laughs>
<laughs>
Efendim kızım?
Yok bir şey, biraz sonra diye.
He?
Biraz sonra diye.
Birazdan Galatasaray maçı var Melen'e.
Evet.
Şampiyon mu olacaksın?
İnşallah şampiyon olacağız. A D O Den Haag en Galatasaray.
Do I care?
Yes.
Bir yanda zoom yapıyorsun, bir yanda böyle pekoguli.
I really don't care. A D O Den Haag mı var? A D O Den Haag mı var?
Hayır.
Miraç Galatasaray.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Beğendin mi Asena'cığım? Deme, sen mutlu oldun değil mi? Güzel. Tamam arkadaşlar, Asena yarın e, bu kitabın hikayesi anlatması lazım sınıfta. Nasıl anlatacağını bilmiyorum ama bakalım. Biraz okumaya çalışacağım, bakayım.
Aa, yok yok.
Tamam, Mama gaat het boekje voorlezen, dan moet jij vanmorgen aan de juf vertellen, oké?
Okey.
Tamam. Minik sincap ve minik köstebek heyecanla parka gitmek için hazırlanıyorlardı.
Dolmama.
Aa, dondurma var, evet. Bugün parka dondurmacı gelecekti.
Ee, çikolata. E, ar, arbay, çilek, muz, bunu,
Çilek, muz, şeftali herhalde.
şeftali bunu,
Külah.
kola, en deze allemaal die vlag.
Evet. Üstelik rengarenk külahları vardı.
Evet.
Uuu, minik sincap kırmızı ayakkabısını aramaya başladı.
Yok kırmızı.
Önce kırmızı ayakkabımı giyiyorum.
Ama şimdi adı ayağı göster.
Aa, sen bana bak. Je moet luisteren naar het verhaal. Sen dinlemen lazım çünkü sen bunu anlatman lazım okulda. Tamam mı? Bir dinle hikayeni, tamam mı?
Şimdi evet.
Ben ben okuyayım, sen dinliyorsun. Tamam, olur mu?
Tamam, iyi bir daha.
Tamam. Tamam. Yani öğretmen okursa da susuyorsun değil mi?
Şimdi tamam.
Tamam. Önce kırmızı ayakkabımı giyiyorum. Sonra mini mini bir kuş şarkısı ile ediyorum. Ondan sonra dışarı çıkıyorum dedi.
Ya.
Tamam. Çünkü minik sincap bunları sıra, sırasıyla yapmadan dışarı çıkamazdı.
Ama bunu
Okey, köstebek o. Minik köstebek, ama dondurmacı kaçıracağız.
e bu
Başka bir şey giyemez misin? Diye sızlandı.
evet. Evet, kırmızı ayak nerede?
Kırmızı ayakkabı nerede? Bir bakalım.
Ama şimdi evet.
Çünkü kırmızı ayakkabısı ortalarda yoktu.
Evet ama şimdi
Ama minik sincap İşi ise suratını astı.
Evet. Ana ne ayak nerede? Bunun bunun nerede, nerede ayak?
Bir bakalım.
Bunu, bunu,
Hayır, önce ayakkabı, sonra müzik, sonra dışarıya.
bunu mu?
Çünkü her zaman öyle yaparım.
Evet, orada mı ayak?
Evet.
Evet.
Hemen, bak hemen dinle.
Diyorsun.
Burada bir şey var ya. Hemen kafa kafaya verip evin her yerini aramaya başladılar. Biraz zaman aldı ama sonunda ayakkabıyı buldular.
Evet. Evet.
Mutlu oldular.
Şimdi danı dansını.
Sırada müzik vardı ama o da ne? Müzik çalar bozulmuştu.
Bunu dansını.
Dans edecek mi sence?
Evet.
Köstebek ne zaman düzen bozulsa arkadaşı Sincap'ın ne yapacağını şaşırdığını çok iyi bilirdi.
Evet.
Evet.
Şimdi
Ama arkadaşlar birbirlerine, birbirine, bir, birbirlerine sevgi dolu ve nazik davrandı.
bak bunu yaptı. Evet. Şimdi de şimdi dansı.
Davranırdı. Hayır, burada bir şey var. Bu yüzden köstebek gülümsedi ve eline el fenerini aldı. Sanki mikrofonmuş gibi tuttu.
Ayak orada.
Bak mikrofon tutuyor. Şarkı mı söyleyecek sence?
Ama o da yakın.
Ve ayakkabı var orada. Hangi rengi bu?
Ee, kırmızı.
Kırmızı.
Şimdi da
Evet. Mini mini bir kuş. Ne? Mini mini bir kuş şarkısını kendi söylemeye başladı. O şarkının adı Mini mini bir kuş öylesem.
ama mini mini. Ben de anlarım.
Ha, sıkıntı yok.
Mini mini kuşunu.
Bir yandan da dans ediyordu.
Ama bir şey oldu.
Evet.
Şimdi ayakını.
Minik sincap sevinçle ellerini çırptı.
Yani o şimdi şimdi ayak aldı.
Şöyle yaptı. Birlikte dans etmeye başladılar ve ayakkabını giydi.
Şimdi şimdi o da ayakı.
Evet.
Şimdi domama alacağım.
Woo. Minik sincap şimdi sıra dondurmada dedi. Minik köstebek ve minik sincap el ele tutuşup mutluluk, mutlulukla dondurmacıya gitmek için evden çıktılar.
Ama bir anne ama ama anne yok. Ama bir orada ben çocuk
Arkadaş bunlar. Birlikte çözmeyecekleri sorun yok. Çünkü onlar çok iyi arkadaşlar.
çok yine bunu kime?
Sincap ve köstebek.
Bu ne?
Arkadaşlar biz uyuyacağız. Cihat kırık ayaklı hala burada yatıyor. Çok daha rahat oluyor yani yukarı rahat rahat çıkamıyor maalesef. İyi geceler Cihat. İnşallah bu videoyu beğendiniz. Beğenmeyi unutmayınız tabii ki. Ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yarındaki video yine görüşürüz.